ABD merkezli Uygur Proje Vakfı'nın düzenlediği Zaman ve Biz İstanbul'da 20 Konuşma 2023 etkinliği 23 ve 24 Eylül tarihlerinde İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Toplantıyı düzenleyen Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın kıdemli mühendisi ve Uygur Proje Fonu Başkanı Doktor Erkin Sıddık toplantının düzenlenmesi fikrinin sürecini anlattı. Çin Komünist rejiminin gerçekleştirdiği soykırım yoğunlaştıkça tüm Uygurlar ciddi manevi acılar yaşadı. Bazı insanlar kendilerini depresyonda hissetmeye başladı. Yurt dışındaki Uygur halkı bundan sonra nasıl yaşayacağını bilmiyordu. Böyle bir dönemde yurt dışında yaşayan Uygur aydınlarının rolünü oynamak, halkı doğru yola yönlendirmek, gerekli bilgileri onlara kazandırmak amacıyla böyle bir etkinlik düzenledik. Bu amaçla Uygurların şu anda yaşadığı krizler nelerdir? Bu sorunların ve krizlerin kaynağı nedir? Bunları çözmek için alınacak önlemler nelerdir? Soruları hazırlayıp Uygur aydınlarına gönderdik. Çağrıya 45 aydın yanıt vererek 50 makalenin özetini sundu. 37 aydının 44 makalesi resmi olarak seçildi. Bu yazıları derledik ve makale koleksiyonu halinde yayınladık. 550 sayfalık bir kitap çıktı. Bu kitabı konferansa katılanlara ücretsiz olarak dağıttık ifadelerini kullandı. Çin işgalinin 74. yılında 29 Eylül 2023 tarihinde İstanbul'da Doğu Türkistan soykırımını anlatıyoruz resim sergisi ve tanıtım etkinliği düzenlenecek. Çin işgalinin 74. yılında Türkiye merkezli Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği ve çeşitli dava gönüllüsü STK'ların işbirliğiyle 29 Eylül 2023 tarihinde İstanbul'da Doğu Türkistan soykırımını anlatıyoruz temalı resim sergisi ve tanıtım etkinliği yapılacak. Çin'in Hangzhou şehrinde düzenlenecek 19. Asya Oyunlarına katılan Hindistan Wushu milli takımı sporcularından 3'ü iki ülke arasında ihtilaflı sınır bölgesindeki Arunachal Pradesh eyaletinden oldukları için vize alamadı. Hindistan'ın Uzak Doğu dövüş sporu dalı olan Wushu müsabakaları için oluşturduğu 10 kişilik milli takımındaki 7 sporcu Çin'e hareket ederken Arunachal Pradesh eyaleti nüfusuna kayıtlı 3 sporcuya vize çıkmadı. Çin, Tibet özerk bölgesinin parçası olarak gördüğü Arunachal Pradesh eyaletinin varlığını kabul etmediğinden buradan gelen Hint vatandaşlarına vize ve seyahat izni vermeyi reddediyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping 10 yıl önce dile getirdiği küresel topluluk vizyonunu kamuoyuna açıkladı. Belgede Çin'in bu vizyon doğrultusunda çalıştığı ve daha fazla ülkenin katıldığı vurgulandı. Çin dış politika hedefini ifade eden bu vizyonu diplomaside de kullanıyor. Dışişleri Bakanı Wang Yi, Pekin'de düzenlenen basın toplantısında belgenin Çin'in büyük ülke diplomasisini belirleyen idealleri ortaya koyduğunu belirtti.
ABD'nin Güney Koreli çip üreticileri Samsung Electronics ve Hynix ise ABD çip ekipmanlarını Çin'e getirmek için lisans alma zorunluluğu konusunda tanıdığı muafiyeti süresiz olarak uzatması bekleniyor. Yonhap Haber Ajansı'nın ismini vermediği kaynaklara dayandırdığı habere göre ABD Ticaret Bakanlığı Güney Koreli Yonga üreticileriyle Çin'de hangi ekipmanların kullanılabileceğine ilişkin ayrıntıları görüştü ve ABD'nin bu hafta içinde ilgili açıklamaları yapacağı bildirildi. Çin, Orta Asya merkezli birçok ülkede nüfuzunu arttırmak için bir takım hamleler yapıyor. Çin'in Kırgızistan Acil Durumlar Bakanlığı'na bağışladığı iki set seyyar hastanenin teslim töreni pazar günü Bişkek'te yapıldı. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Çaparov ve Çin'in Kırgızistan Büyükelçisi de törene katıldı.